Bugün makinenin sürüş keyfini yaşayacağız. Drift modu var. Belki trafiğe kapalı müsait bir alan bulursak biraz drift yaparız. üç nokta üç saniye bir sıfır yüzü var. Bir sıfır yüz yaparız. Of. Arkadaşlar herkese selamlar, iyi pazarlar. Bilmiyorum siz bu videoyu ne gün izleyeceksiniz ama bugün pazar. Gördüğünüz gibi arkamızda bir mavi boncuk var. Bilmiyorum, renk çok tartışılacak ve üzerine kafa patlatılacak bir şey bence bir arabanın renk seçimi. Dolayısıyla bazınızın hoşunuza gidebilir, bazınızın gitmeyebilir. Ben bu renk almazdım bu otomobili alacak olsam. Otomobilimiz A M G G T altmış üç. Şimdi biliyorsunuz ki bu otomobil daha önce A M G G T S, G T R gibi modelleri vardı. Şimdi artık sadece G T ismiyle üretiliyor arkadaşlar. Fakat şu kafa karışıklığına gitmeyelim. Bir önceki hatırlarsınız G T altmış üç falan videolarımız vardı. O dört kapıydı hep. Şimdi artık bu otomobil G T altmış üç kupe ve G T altmış üç dört kapı sedan olarak geçiyor. O yani dört kapılı modeli yine var fakat isim artık genel olarak G T altmış üç. Bir tane elektrikli modeli var. Bu otomobil A M G G T altmış üç Formatic Plus olarak geçiyor. Bir de biliyorsunuz E performansı vardı. S altmış üçte falan çekmiştik. E performans modeli de var. Fakat Türkiye'ye gelmiyor. Şu an listede yok. Listede sadece G T kırk üç ve G T altmış üç modelleri yer alıyor. Biz bugün bu beyefendiyle birlikteyiz. Elektrik desteği hiçbir şey yok. Tamamen turbo bir motora sahip olduğu için, hibrit desteği olmadığı için ileride kıymetlenebilir. Göreceğiz. Komple değişmiş otomobil. Bir kere yedi buçuk santim genişlemiş. on iki buçuk santim uzamış. Bunu da zaten çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani form olarak tam bir G T otomobili ve hatta arkasında iki tane koltuk var. Çok işe yaramıyor ama var. Göstereceğim biraz sonra. Artık Mercedes'in ikonikleşen dijital light'ları var arkadaşlar burada. Bu tamamen L E D farlar ve biliyorsunuz animasyonlu. Daha önce çok Instagram'da falan gece videoları çekmiştim. İşte yere A M G yazıyor. Mercedes'in yıldızlarını kaydırıyor. Bir sürü aksiyonu var. Bu arada Instagram'dan da takip etmiyorsanız Doğan Kabak Instagram. Arada hiçbir şey yok. Yazıp takip ederseniz sevinirim. Orada bütün bu şeyleri paylaşıyoruz. Bunun haricinde burnu arabanın hakikaten acayip. Yani tam böyle küt geliyor. Çok uzun bir kaput var. Zaten bunu kullanırken de acayip fazla hissediyorsunuz. Tam arka lastiklerin üzerinde oturuyormuşsunuz hissiyatı veriyor size arka aksta. Ben ön tasarımı çok güzel buldum. Biraz yere yakın duruyor ama sürtme falan gibi çok bir şey yaşamıyorsunuz. Sadece önde altta bir tane daha spoiler var ve bu spoiler aktif. İçeriden de hareket ettirebiliyorsunuz. Çok fazla görünmüyor. Mümkün olduğu kadar çekmeye çalıştık. Bu aerodinamiği iyileştirme adına hıza bağlı olarak girip çıkıyor yerine arkadaşlar ve otomobilin aerodinamisini iyileştiriyor. Diğer taraftan sağda ve solda hemen iki tane hava girişi var. Diğer hava girişi gibi görünen her şey fake. Sadece bu öndekiler aktif olarak çalışıyor. Bunlar da disklerin soğumasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda iyi bir hava tahliyesi sağlıyor arkaya doğru. Yana doğru geçtiğimizde silüeti inanılmaz duruyor. Bundaki tabii en büyük etken önden ve yandan baktığınızda bu kadar güzel görünmesindeki arka tekerlekler çok dışarıda bak. Yani şuradan baktığında bunu çok daha iyi görebiliyorsun. Arka tekerlekleri bayağı dışarı atmışlar. Çamurluklar bayağı genişlemiş. Dolayısıyla böyle normal olduğundan daha da Kaslı duruyor otomobil. Opsiyonla seçilen karbon disklerimiz var. üç yüz doksan milimetre. Arkada da üç yüz altmış milimetrelik. yirmi bir inç jantlarımız var. iki yüz doksan beş otuz lastiklerimiz var. Arkada üç yüz beş otuz yanaklı lastiklerimiz var. Ve bu jantları da ben açıkçası çok beğeniyorum. Güzel görünen jantlar. Satin siyahına boyanmış. Farklı farklı renkleri de var. Söylediğim gibi şu fake arkadaşlar. Ya bu otomobile bunun aktif olanı yakışırdı ama tabii ki aerodinami meselesi. Bunun hesabını kitabını yapmışlardır. Uymuyordur. Dolayısıyla böyle yapmışlardır. Arkaya geldiğimizde bence arkası da en az önü kadar güzel. Yani o kadar şişik duruyor ki yani böyle önünü hiçbir şekilde göremiyorsunuz otomobilin. Biraz böyle Porsche havası var bu şişkin çamurluklardan dolayı. Stopları enteresan. üç boyutlu görünüyor. Böyle dışarıya doğru çıkık. Diğer taraftan dört tane A M G egzoz. A M G bence şu anda egzoz sesi işini en iyi çözen marka. Başka hiçbir otomobilde böyle bir ses alamıyorsunuz. Buna bence siz de katılıyorsunuzdur. Aa, bunlar da fake'miş bak. Bunları ben bunları gerçek zannediyordum. Bunlar da fake'miş. Oradaki hava girişleri de yok. Buradaki eleştirim, çok güzel bir tasarım var. Fakat spoiler'i görmeniz için açtık. Bu içeriden manuel olarak da açılıyor. Yüzün üzerine çıktığınızda da açılıyor. Hem downforce arttırıyor. Yere basma kuvvetini arttırıyor. Ama görünüm olarak bence çirkin. Yani çok fazla kalkıyor. Tabii ki downforce için. Ne kadar fazla kalkarsa burada downforce'u o kadar arttırıyor yere basma kuvvetini. Ama görünüm olarak bence güzel durmuyor. Bunun sabit olan bir spoileri de var. Onu da opsiyonla satın alabiliyorsunuz. Hazır gelmişken bir daha bastı. İki kere basınca mı açıyor? Allah Allah, enteresan. Şimdi tabii böyle spor bir otomobile binerseniz bunda şöyle handikaplar oluşuyor. Bagaj alanınız olmuyor. Porsche vesaire gibi otomobillerde. Bunda üç yüz yirmi bir litrelik bagaj var. Yani buraya kabin boy iki tane valizi böyle yan yana çok rahat sığdırırsınız. O büyük bir avantaj tabii ki. Diğer taraftan biraz derin de ama yükleme işi yüksek. Buradan bir şeyleri koyarken bayağı zorlanabilirsiniz ya da şuraları çizebilirsiniz. O yüzden dikkat etmek lazım. Bir de burada subwoofer'ımız var. Subwoofer güzel bir şekilde gizlenmiş. Bu arka koltuklar mı yatıyor ya? Aa, arka koltuklar da yatıyormuş. Güzel. Arka koltuklarda yatınca buraya bayağı bir eşyanızı koyarsınız ki zaten arka koltukta seyahat etmek mümkün değil. O yüzden muhtemelen burayı yükleme alanı olarak kullanırsınız. Hep kapalı durur. Bakın şöyle arka koltuğu göstereyim hemen. Kapılarımız yeni Mercedes'lerde görmeye alışık olduğumuz şöyle dokununca çıkan kapı kollarından. Bu da aerodinamiği arttırıyor. İçerisi çok güzel. İçeriği anlatacağız. Ayrı. Evet, koltuğu çektik. Koltuk kendi kendine gitmeye başladı. Kapı neredeyse doksan derece açılıyor. Şimdi arkadaşlar burada bak paspaslardan arkanın ne kadar küçük olduğunu anlayabilirsiniz. Paspaslar şunlar. Biniyorum arkaya. Hazır mıyız? Evet. Binmek tabii ki çok zor. bir yetmiş boyundayım ben arkadaşlar. yetmiş kiloyum. Kafam şu anda böyle. Ya bu sadece buraya konmak için konulmuş. Bak kafam, yani düzleyemiyorum kafamı hiçbir şekilde. Okey. Bir de bunu kapatalım. Bacağım, bacağım, bacağa dokunduğunda geri gidiyor. İleri gidiyor. Özür dilerim. Ama burada oturmak mümkün değil arkadaşlar. Yani uzun boylu birini düşünemiyorum. Keşke hiç koymasalarmış. Ah. Oh.
Evet. Bir de tabii akıllarda şöyle bir soru var arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de S L üretildi. Bu otomobil S L'in kupesi mi diye. Bence kupesi. Baktığınızda zaten hemen hemen her şey aynı. İçi de aynı. Şimdi içeride de göreceksiniz. S L'de içerideki ekran oynuyordu. Tavanı açtığınızda güneşten yansıma yapmasın diye. Bunda öyle bir şey yok. Sabit ekran. Bir de geçmeden kaputa bakalım hadi. Abi şu kaputun büyüklüğüne bak ya. Tabii ki amortisörlü kaputumuz var. Evet ve bir Türk arkadaşımız yapmış. Mevlana Bağcı. Buradan Mevlana'ya selamlarımızı iletiyoruz. Biliyorsunuz tek adam tek motor prensibiyle üretiyor A M G'ler. Yani bu motoru tek bir adam üretiyor. O da Mevlana abimiz, kardeşimiz, bilmiyorum yaşını ama Mevlana Bey üretmiş. Ellerine sağlık diyoruz. Motor olabildiğince geride gördüğünüz üzere. Ön taraf mümkün olduğunca boş. Şurası bayağı bir açık alan bırakılmış burada arkadaşlar. Bu motor böyle çift turbolu haliyle dört litrelik bir V sekiz ve beş yüz seksen beş beygir güç üretiyor arkadaşlar. sekiz Newton metrede tork üretiyor. İyi değerler kesinlikle, hiç söyleyecek bir şeyim yok. Hissettirdikleri de öyle ama sürüş sırasında bazı gariplikler hissedebiliyorsunuz. Kaput çok uzun olduğu için özellikle biraz alışkanlık gerektiriyor. Onları da sürüş kısmında değineceğiz. Evet, içeride her yer karbon, tavan, alkantara, her yer dikişli deri, böyle alüminyum hoparlör kapakları falan. İçerisi böyle şıkır şıkır arkadaşlar. Yeni bir direksiyon. Altı Allah Allah. Direksiyon sadece altı mı? Karbon yok. Üstü de karbon. Altı üstü karbon. Yanları alkantara. Böyle buralarda modları olan acayip bir direksiyon. Her şey böyle şıkır şıkır. Tam böyle Instagram story iç mekanı arabada. Her yeri böyle ışıklı. Hava menfezleri bile. Bununla ilgili hiçbir sorun yok. Fakat ufak tefek sorunlar var. Mesela çalıştırma tuşu. Şu aradan sokup elinizi çalıştırmanız gerekiyor. Yani bu biraz kolay bir yerde değil. Biraz alışkanlık gerektiren bir şey. Daha önce görmediğimiz çok bir yerde. Biraz böyle ekranın arkasına gibi denk geliyor. Dolayısıyla biraz garibine gidiyor insan. Diğer taraftan güzel bir cam tavan var. Bu eski eserlerde falan, hardtop'larda vardı. Fakat elle açılıp kapanıyor. Yani bu kadar elektronik ve teknolojik bir otomobilde onun elle açılıp kapanması garip geliyor sana. Benim için problem yok. Ben elle açar kaparım. Çok alışığım ben. Smart'ım falan vardı. O yüzden tık tık açıp kapıyordum. Ama bu kadar lüksün içinde garip duruyor mu? Kesinlikle duruyor. Diğer taraftan şu kablosuz şarj çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Mercedes'lerde çok görmeye alışık olduğumuz şu böyle el koyma alanı, pet diyebiliriz. Deri kaplı olan şu kısım. Bunda hiçbir işe yaramıyor. Eskiden böyle hatırlarsınız. Bunun elinde bir komand tuşu olurdu. Oradan ayar yapardınız falan. O zaman işinize yarıyordu. Ama şu anda buraya kimse elini koyup gitmeyecek diye düşünüyorum. Biraz koymuş olmak için konulmuş ve hiçbir işe yaramıyor ama görüntü. Hiç olmasaydı, burası komple karbon olsaydı bence daha güzel dururdu. Bu tamamen zevk meselesi tabii ki. Burada da iki tane Type-C olan, burada da iki tane Type-C var bu arada. Güzel. Dört tane Type-C'niz var. Bunlar arkadakiler kullansın diye muhtemelen. Çünkü şurası komple böyle bir kanal olarak arkaya doğru devam ediyor. Ama şu ekranı çalıştırdığınızda içeride böyle bambaşka bir hava oluyor arkadaşlar. Şimdi önünüzdeki ekran çok fazla içeriye gömük ve yanlarında iki tane çıkıntı var. Bu ilk başta dışarıdan ya da şu taraftan baktığınızda diyorsunuz ki bu nasıl okunuyor ya? Çok içeri gömük, yanlarında çıkıntılar var falan. Ama burada en ufak bir problem yok. Yani gayet net bir şekilde tam böyle gözünüzün önünde duruyor bu ekran. Hiçbir problem yok. Daha önce çok fazla bu yeni nesil Mercedes'lerin özelliklerinden bahsettiğim için ekranın çok fazla özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Daha önce çok bahsettik çünkü. Bugün makinenin sürüş keyfini yaşayacağız. Drift modu var. Belki trafiğe kapalı müsait bir alan bulursak biraz drift yaparız. üç nokta üç saniye bir sıfır yüzü var. Bir sıfır yüz yaparız. Bakarız, biraz tadına varırız. Çünkü bakın şimdi şuradan onu çevirdiğinizde direkt Sport Plus'ı alabiliyorsunuz. Hiçbir şeyle uğraşmadan.
Buradan bak sesi geliyor zaten. Ön spoiler dışarı sürüldü diyor. Arka spoiler'ı açıp kapatabiliyorsunuz. Şuradaki iki tane butondan her şeyi yapabiliyorsunuz. Şu an egzoz açıldı. Abi bak bu kadar otomobil üretiyorlar. Hiç kimse şu A M G'nin yakaladığı sesi yakalamıyor. Bence A M G egzoz biriminden birini çalın <laughs> markalara. Getirin şu ses işini yapsın. Hakikaten yani acayip acayip arabalar üretiyor markalar ama ses sıfır. Tabii ki emisyon değerlerinden dolayı eyvallah ama insan böyle bir araba alınca da şöyle patlamalar çatlamalar istiyor ki bu yükte çok çok daha fazla çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir çıkalım yola, orada bakalım hep birlikte. Kemer çok geride kalıyor ya. Kemeri getiren bir aparat da yok. Ha, koltuğa da, koltuğa da şey yapılmıyor kemer. Sabitlenmiyor çıt çıtla. Vay be. Bayağı geride kalıyor. Görüşürüz yolda. Çıkmadan önce kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Orada bir bildirim butonu var. Bildirim butonuna tıklarsanız da yeni gelen her videodan anında haberdar olursunuz. Teşekkürler. Görüşürüz sürüşte. Arkadaşlar otobana çıkmadan önce bir şehir içindeki konforundan bahsedeyim. Şimdi tabii otuz yanaklı bir otomobili ilerletmek çok kolay değil. Ama yine de Mercedes'in biraz daha konforlu olmasını beklerdim. Süspansiyonlarda Comfort, Sport, Sport Plus diye üç tane mod var. Comfort'u aldığımda bakın yani yoldaki her şeyi hissediyorsunuz. En azından konfort modda biraz daha yumuşak olmasını beklerdim arkadaşlar. Malum yollarımız biraz kötü. En ufak şeyi hissediyorsunuz. Özellikle hız tümseklerinden geçerken de bayağı bir sert hissettiriyor. Ve tüm bozuklukları da böyle yoldaki en ufak bozukluğu bile hissedebiliyorsunuz. Evet, şimdi bakın bir hız tümseğine geldim. Yavaş geçtiğinizde herhangi bir problem yok. Ama yoldaki küçük bozukluklar için yavaşlamıyorsunuz normalde. O yüzden bu da bakın bayağı bir Sport ya da Sport Plus aldım da zaten beton gibi oluyor. E ama olması gereken o zaten. Sadece konfortta bir tık daha yumuşak olmasını isterdim. Enteresan bir bu arada elektronik bir süspansiyon sistemi var. Elektronik yönetimli. Hangi süspansiyonun ne kadar yumuşaklığa ihtiyacı varsa ona göre ayarlıyor. Ama bu tabii ki biraz daha sportif odaklı bir şey. Çok konfor odaklı yapmamışlar. Şimdi bir otobana çıkalım. Arabayı ait olduğu yere götürelim. Çünkü bu otomobil bir G T otomobili. Aslında uzun yol otomobili arkadaşlar. Dolayısıyla ait olduğu yerde otoban. Evet arkadaşlar yavaştan çıkalım. Güzel hızlanıyor. Güzel hızlandığını hissettiriyor. dokuz ileri bir şanzıman var yeni arkadaşlar. Yani daha önce de Mercedes'te kullanmaya başlandı biliyorsunuz. Artık bu otomobilde de kullanıyor ve kütür kütür vuruyor şanzıman yani. Çok iyi. Bayağı hissettiriyor gücünü otomobil ya. Yani yeni otomobillerin içinde çok büyük bir güç değil bu arada. Tabii ki plug-in hibrit desteğini alınca o zaman iş sekiz yüz beygire gidiyor. Tork bin Newton metrenin üzerine çıkıyor. Ama bunun tadı da başka. Hazır mıyız? Bir kafa dikmeyi görelim. Açtı vallahi.
Güzel hızlanıyor. Heyecan verici yani gerçekten. Frenleri de bu arada acayip bir fren var arkadaşlar. Soluksuz hızlanıyor. Ne işte turbo gecikmesi, ne şanzımanla ilgili bir gecikme. Hiçbir şey yok. Çok acayip hızlanıyor ve hızlandığını hissettiriyor. En önemlisi bu benim için. Hissettirmesi. Gerek şanzımanıyla gerek aktarma sistemiyle. Zaten dört çeker sistemi çok güzel çalışıyor. Bunun haricinde dediğim gibi ilk başta videonun biraz alışmanız gereken şeyler var. Şimdi geldik viraja mesela. Viraja girerken böyle otomobilin uzun bir kafası olduğunu ve sizin onu çevirdiğinizi size hissettiriyor bak. Çok acayip bir hissiyat yani. Bu hissiyata biraz alışmak lazım. Bu kolay bir şey değil çok. Enteresan bir his. Normal bugüne kadar hep biz kısa kaputlu, ortada oturduğumuz otomobiller kullandık. Bunda arkaya daha yakınsın ve kaput çok uzun. O hissiyata bir tık alışmak lazım. Özellikle virajlarda. Şimdi mesela biraz önce bahsettiğim sertlik de tabii ki otobanda hiç rahatsız etmiyor sizi. Böyle yol birleşim noktalarında falan işte deminki gibi bir ses geliyor. Ama onun haricinde bir rahatsızlık yok. Hatta otomobili zamp gibi yapıyor yani bak. Hop. Çok güzel patlatıyor. Önümde bir head-up display var, onu söyleyeyim. O da tam böyle oyunlardaki gibi ve çok büyük değil. Çok büyüklere ben hala alışamadım. Gözüm biraz ona odaklanıyor. Yola değil, çok büyük olanlarda. Bunda mesela hiçbir şekilde head-up display'e odaklanmıyorum oradaki grafiklere. Direkt olarak yola odaklanabiliyorum. O da böyle gözümün önünde duruyor. Bence çok iyi bir ayar yapmışlar. Çok büyüklere karşıyım açıkçası. Otomobilde bilmiyorum söylememe gerek var mı? Adaptif cruise kontrol, şerit takip asistanı, acil fren destek sistemi gibi özelliklerin hepsi var tahmin edeceğiniz üzere. Otomobilin ağırlığı da bin sekiz yüz doksan beş kilo arkadaşlar. Ne çok ağır ne hafif, ortalarda. Tabii bu kadar teknolojik özellik olunca yani şimdi bu koltuğa hem ısıtma hem soğutma koyduğunuzda arkadaşlar bu koltuk ağırlaşıyor. Açık ve net bu. O yüzden bu kadar konfor ve teknoloji özellikleri olan hemen hemen her otomobil bu ağırlıklarda. O yüzden ağırlığında çok problem yok. Çok ağır da hissettirmiyor bu arada virajlarda falan. Ama hafif de hissettirmiyor. Yani tam böyle kilosunu hissettiren bir otomobil. Yakıt tüketiminde ortalama on dört nokta bir litre. Kimse bunu yakacağını düşünmüyorum. Şimdi bulup şuradan söyleyeyim size. otuz üç nokta sekizmiş benimki. Evet, dikkat etmezseniz olacağı bu. kırk litreye kadar yolu var ama isterseniz yirmi litrenin altına da düşürürsünüz. Tamamen size kalmış. Böyle boş yol görünce dayanamıyorsunuz bu otomobille. Trafikte giderken de şöyle hissiyatlar yaşıyorsunuz otomobilde. Bakın normalde bu kapı döşemeleri böyle omzunuzun hizasında falan kalır değil mi? Hatta böyle kolunuzu falan koyabilirsiniz bazı otomobillerde, özellikle S U V'lerde falan. Şimdi bunda Omzunuzun çok üzerinde. Dolayısıyla otomobil zaten yere yakın, alçak bir sürüş pozisyonu var. Diğer taraftan da bu e, kapı döşemeleri iyice yukarı alındığı için iyice böyle gömülmüş hissediyorsunuz otomobilin içinde kendinizi. Bu bazen özellikle yanınızdan böyle otobüs falan geçtiğinde bir böyle tedirgin ediyor sizi bazı durumlarda. Ama alışamayacağınız bir şey değil kesinlikle. Koltuklardan bahsetmedim. Koltuklar opsiyon. Bu gördüğünüz koltuklar. Elektrikli, hafızalı, ısıtmalı, soğutmalı ama olabildiğince de sportif. Ben kesinlikle bu arabayı alsam bu koltukları alırdım. Baya böyle incecik ama konforlu da diğer taraftan, yani minderleri falan hiçbir şekilde rahatsız etmiyor sertliği. Gayet güzel koltuklar. Bu kadar lüksün olduğu bir otomobilde enteresan gelen bir özellik de benim için. Güneşliklerin içindeki aynalarda ışık yok arkadaşlar. O enteresan geldi. Bence tabii ki bizim için önemli değil ama hanımlar için çok önemli bir şey. Ben kullanmayan bir kadın görmedim açıkçası. O yüzden olmaması, hadi şoför tarafı çok çok önemli değil ama bu da önemli aslında. Ama sağ tarafta bence mutlaka olması lazımdı. Biraz fiyatından da bahsedeyim. Şimdi bu otomobil iki versiyonla ülkemize geliyor. G T kırk üç A M G ve G T altmış üç A M G. Kupe olan versiyondan bahsediyorum. G T kırk üç iki litrelik motora sahip ve dört yüz yirmi bir beygir gücünde arkadaşlar. Ve fiyatı da on bir milyon altı yüz otuz bin T L. Aslına baktığınızda tabii ki pahalı ama günümüz şartlarında fena bir fiyat değil. Sıfır otomobil özelinde söylüyorum. Bir A M G özelinde söylüyorum ve gücü de dört yüz yirmi bir beygir. Fena değil yani. Bu otomobilde tabii Ö T V yüzde iki yüz yirmiye çıktığı için yirmi milyonun üzerine çıkıyor fiyatta. yirmi iki milyon yirmi sekiz bin T L şu anki satış fiyatı. Şu an Ekim ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz işte. Tabii ki yüksek bir fiyat. Biraz otomobilin dediğim gibi eğer müsait bir yer bulursak trafiğe kapalı bir drift moduna bakalım. Bir sıfır yüz yapalım. Birazdan görüşürüz. Baksana hızlanmaya. Güzel patlatıyorsun be. Evet arkadaşlar, şimdi üç nokta iki saniye, üç nokta üç saniye fabrika verisi. Şimdi buradan bakacağız. Güzel bir, biliyorsunuz bunun bir telemetri ekranı var. Drag yarışı var, pist yarışı var. Hepsini ölçümleyebiliyorsunuz tek tek. Şimdi bir drag'a bakalım. üç nokta üç saniye yapabilecek miyiz? üç nokta iki saniye yapabilecek miyiz? Evet. Of. Çok güzel çıkıyor kemeri ve launch kontrolde öyle bir güzel ses çıkarıyor ki anlatamam size. İnşallah gelmiştir içeriye de. Tabii ki bir sound aktörü var. Hoparlörlerden de ses geliyor ama egzozun sesi bastırıyor hoparlörleri. Şimdi bakıyoruz. Okey dedik. Evet, üç nokta üç saniye yapmışız. Tam kırk beş metrede geçmişiz. Hava sıcaklığımız on dokuz derece. Analizi göster diyelim mi? Burada gördüğünüz gibi sıfır elli, sıfır bir, bir buçuk saniyede dokuz metrede elli kilometreye çıkmış. sıfır yüzü de üç nokta üç saniyede yapmış kırk beş metrede. Ya bunun güzelliği tabii bu üç nokta üç saniyeyi yüz kere yaparsınız arkadaşlar. Yani birinde böyle üç buçuk, birinde üç yedi falan çıkmaz. Hep hep böyle çıkar yani. O yüzden güzel. Evet, şimdi bir drift deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak drift modunda. Ben de merak ediyorum. Sonuç itibariyle dört çeker bir otomobil. Ama drift modunda tabii ki o aktarımı otomobilin kaymasına yönelik yapıyor. Kontrollü bir şekilde kaymasına yönelik yapıyor. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Şimdi drift moduna enteresan oluyor. Şöyle göstereyim. Buradan normal yarış moduna geliyorsunuz. E S P'yi yarım kapatıyorsunuz. Sonra Tam kapatıyorsunuz. Evet. Pedal shift'leri kendinize çekiyorsunuz arkadaşlar. Bir kere de up tuşuna basıyorsunuz, onaylıyorsunuz. Evet, şu anda drift modu aktif yazıyor. Bilmiyorum ne olacak vallahi bende. Evet, bakalım bir oturalım gaza, dönecek mi? Hemen dönecektir muhtemelen. Çok güzel kayıyor. Son olarak anahtarı göstermemişim. Onu göstereyim size. Dur. Unuttum anahtarı göstermeyi. Şöyle göstereyim. Çok bir özelliği yok anahtarın. Sadece A M G yazıyor. Güzel bir anahtar, şık. Ama biraz farklı olmasını isterdim açıkçası. Şu vites kolunu da söyleyeyim. Buraya alınması tabii ki yer açısından güzel ama insan şurada da bir vites istiyor. Çünkü drift modunda vesaire şuradan vitesi büyütmek istiyor insan. Teşekkürler. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Şu gişelerden bir drift modunda kalkayım bakayım ne yapacak.